Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Taha.
Bugün birlikte Minecraft diyorum, Transformice oynuyoruz. Gel.
Hacım sana bir sorum var.
Ne?
Senin telefonla video çekelim mi?
Abi bir sus ya. Videoda deme bari.
Bas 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 bas. Boş bardaklarım hep olacaktı. Geldiler hep beni makrep soktu. Evet, şimdi benim şamanlığımı göreceksiniz. Yuppi. Pip pip. Dip. Yuppi.
Hayır.
İşte gördüğünüz gibi bir ezik.
Ya ta he he.
Ben ise pro, gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, daha pro abiniz. Nerede? He? Ne oldu? Emir öleceksin ama. Dedim ben sana. <laughs> Dedim adamı. Abi kafana düşecek. <laughs> Ezik işte ya. Ah ben de öleyim bari. CP. No CP. Aslında no CP isterim. CP istemem. Hop. Like. Desene like. <laughs> Boş bardaklarım hep dolu çıktı. Cebimleri benim aklıma soktu. Ne yapıyorsun Emirco? Giriyorum bak.
Hayır. Döverim.
Hop. Abiniz pro ya bombalarda. Go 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 get up. Hop hop. Emir öldü, çok ezik.
Ya balını ya.
Yere lan bak.
Normalde ben daha iyi oynarım arkadaşlar.
Uş.
Şansıma.
Uş. Bir geçmişim. Emir öleceksin kanka ya. Bam. Ha, anladım ben bunu baba. Hop.
Kontrabanke. Soppa mi kaçarina.
Hadi şunu ya hatırlatma bana.
Ya ne yapıyorsun hacım ya?
Sipi pam. Pam.
Ha amına.
Sana yardım kanka.
Aha ya.
Pam. Yupi. Kaldı.
Ya.
Tamam, bir dakika bölümü anladım.
Ha.
İlk defa oynuyoruz şu anda bu bölümü.
Aynen. Daha yeni geldi.
Emir öl kardeşim. <laughs> Hatta adam kick beyler kaçın. Öy. Vay kardeşim ya.
Tamam.
Cebim delek benim akrep soktu. Böyle. Ben gireceğim. Emir.
Yol yapıyorum.
Şey yapar mıyız? Paten videosu çeker miyiz sence?
Çekeriz.
Emir kardeşim öleceksin. Ulan sanki burası kum lan, çim ya. Kum kovası koymuşlar bir de.
Bekle.
Saçmalığım danışmadım. Bu arada arkadaşlar saat gecenin 1'i. Ve video çekiyoruz biz. Çekiyoruz. Öf, konuşamadım.
Evet.
Abinizin prolu işte ya. What yummy yummy
Za yapamayacak.
yapacağım, yapacağım, yapamayacağım ya da yapamayacağım. Koş kanka koş. Ula. La keşke ışınmam olmasaydı la.
Hadi kızlar havayı.
Sessiz ol biraz istersen.
Salıyorum kobrayı.
Biraz sessiz ol, kafa ütülüyor.
<laughs> Ne?
Aba geçtim papa. Buradan alttan geçin ya.
Lan ne yapıyorsun?
No. No. <laughs> Yine oldu aynısı. Yaparız be pampa. Sıkıntı yok be ya. Emir adamsın. Ben sol. Biraz şöyle yapacağız.
Ben de sağ.
Aa, koş.
Yordur.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Peynir aldım ki. <laughs> Peynir aldım ki ye, peynir aldım ki ye. Uç. Gel. Oğlum ben çıkıyorum, sen bebek gibi kaldın orada. Anca güç kullandı zaten. Au, düşüyordum acı.
Balon, balon.
Gel gel gel. Bam, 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 bam. Lan niye hareket ediyorsun? Ya ben bal bebek gibi balım değilim ya. Lan alamadım ya lan. Lan düşme lan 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 düşme lan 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 düşme lan. Abim pro görüyor musun? Geldim geldim yeah. Adam suda yeah. Dur lan.
CP. CP.
Adam suda yeah. Oh my.
Amcana sak sol çek. Bu güzel vatanı bok et.
Vur kökü vur. Ya ezik.
Balon.
Yine sen gittin. Biz caddelerde paten sürerken. Uf, bugün çok eğlendik la. Özellikle sen eve gittikten sonra ben.
Ta.
Ne olacak be ya?
Ta bir sus ya.
İnsanlar bizim patenci olduğumuzu bilsin, ne olacak?
Tam videodayız.
İşte olmaz.
Salak salak.
Ouch. Ouch. Ouch Jolie. Oha kapadın hayvan. Abi ne yaptın ya? İçine ettin. Lan. Lan.
Kadınsın lan. Adamsın lan, adamsın şu an. Şu anlık adamsın benim için. Alo, koştum bebe. Abo düşüyorum. <laughs> Hadi yok.
Lan geçme sakın.
Hadi atlayalım çabuk çabuk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Hayır. Lan ne yaptım? Ne yaptım? Allah'ım.
Salak.
Lan.
Ezik Taha ezik.
Niye beni takip ediyorsun lan? Pislik. Niye beni takip ediyorsun adamı? Bekle ben bir çözeyim şuradan. Böyle gitsem, böyle gitsem, böyle gitsem. Tamam ben buldum yolu. Beni takip etme sakın.
Yok. Takip edeceksin.
Ben gireceğim adamım. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun nasıl ya? Böyle bir şey olmadı adamım, lanet olsun. Emir yapamaz çünkü bebe. Emir yapamaz çünkü bebe. Emir yapamaz çünkü bebe. <laughs> Dedim. Bakalım. Biliyorum. Anam anam anam. Tamam hatırladım bu bölümü. Tamam.
Sakın gitme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hatırladım.
Ha gitme.
Sus, normalde 3 tane yapıyordum hacı ben. Böyle yapma. Kırmızı yap. Kırmızı kırmızı. Kırmızı kırmızı dön.
Ne?
Anam kaç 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 kaç. Anca öyle yap zaten deme çakal. Çok kolaymış lan.
Büyün
Peki vur. Ben buradayım. Dur dur dur, ben kendimi ışınlayayım en azından.
Abi.
Vur tiki vur.
Aynen sen ışınla.
Aldın. Bekle ben almadım sanırsam. Almışım tamam. Attı ki atla. Vay.
Aldım.
Evet beğendim haritayı.
Aynen.
Vıy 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 şema.
Aynen.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Gel otur iki sohbet edek.
Bekle geliyorum kardeşim.
Kardeşim gel bir iki sohbet edek ya.
Arkadaş Kürttür kendisi.
Paten sürmeyi sevenler. Pardon, paten sürmeyi sevenler. Çık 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 çık. Beni bulun. Oha. Ay sizin şu caddede var ya çok şey ya. Ses çıkartıyor cadde. Ses cadde. Ama öyle. Ama öyle.
Hata bir sus ya. Ne? Abi tamam başka zaman konuş. Ta gel şuraya ya. Of.
Ortaya koysa yeter. Oğlum zaten herkes kullanıyor.
Arkadaşlar bu taktiği kullanabilirsiniz.
Oha!
Bize
Oha! Emir kardeşim. <laughs> Sen düşmedin ama ben düştüm. Tabii normaldir acı, o kadar şey değil.
adam düştü ya.
Acayip hayvanlara benzemez. Acayip hayvanlara benzetirsin. Bıçağı. Oho, Emir delirdi hacılar. Bak bu. Bak yapacağınız şey şu.
Watcha.
Bam. <laughs> Acayip hayvanlara benzersen. Acayip hayvanlara benzersen. Gördün mü nasıl geldi pampa?
<laughs>
Allah belanı vermeye kanka.
Acayip hayvanlara benziyorsun.
Aldım ben, aldım ben, aldım. Abo giriyordum içeri. Abo, abo. Çabuk al, çabuk al. Lan, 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 lan. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Çabuk. Vallahi giremiyorum ya. <laughs> Giremiyorum, kaldım ama. <laughs> Girdim lan. Girdim. Kimse beni durduramaz.
<laughs>
Bekle. Bir kalite kontrol yapalım. Ha, fişt diye yapar. Fişt. Atlasana girersin sanırsam artık. <laughs> Kaç dakika olmuş hocam?
Hop.
Bakayım. 15.
Aynen.
30'da bırakırız.
Acayip hayvanlara benziyor.
22'de 28, 22'de bırakırız ya. Arkadaşlar Taha'nın bilgisayarı azıcık sorunlu.
Soruyu yükleyeceğim.
Format adam Microsoft'a yüklememiş.
İnşallah LOL de gelecek. LOL.
O yüzden onu yükletince Minecraft videoları gelecek.
Belki ben de gelebilirim. Olabilir.
Ha aynen.
Bom.
LOL tek başıma çekeceğim ben. Aynen.
Oğlum ben bitirdim bile ya. Sen neredesin? Oğlum çok kolay lan orası. Bak izle. Bak her şey. Sana CP yapabilirim. Acayip hayvanlara benzeyirsen.
CP. CP.
Sözümden. Gel babam balon. Emir kardeşim. Kardeş. Ah. Lan küfretme.
Ha, yapacağım balonu sikeyim ya.
Dur. Yerim ya. Oldu mu ya?
Ah, ha ya.
Oldu mu şimdi güzel kardeşim? Hey, ışınlanamıyorum kanka. Oldu kanka. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Ben gideceğim ilk. Ben gideceğim. <laughs> Asfalt oldu be.
Hey hey.
Acayip hayvanlara benziyorsun. Oh son anda. <laughs> Acayip hayvanlara benziyorsan.
Aynen.
Acayip hayvanlara. Ya kanka ben nereye daldım? Yıl. Acayip hayvanlara benziyorsan. Sözüm sen
Bekle.
Çekil baba. Çekilsene lan. Lan üstündeki gülle falan var ya, o yüzden gitmiyor.
Acayip hayvanlara benziyor. Sen anam. Anam kaldık. Anam kaldık. Aha geçtim ya lan. Koş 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 koş. Koş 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 nereye kadar. Vur vur keki vur. Adamsın. Emre sen buraya yapamıyordun değil mi?
Çık.
Dur lan yapamadım. Denk getiremedim. Lan dur.
Yapıyordum.
Allah Allah.
Son anda öğrendim.
Tamam boom. Ah be olmadı. Yapamadım. Aa! Boom bitch get away. Boom. Anam anam geçtim ya lan. <laughs> Popo boom. Oley popo.
Hayır. Nasıl geçtin lan?
Boom. Boom. Ah! Yapamadım pardon. Boom.
Hadi ben de geçtim.
Oradan çıkacaksın. Bak. Aynen.
Buraya nasıl geçtin?
Aynen. Al işte ya. Al işte ya.
Sonra böyle yardıracağım mı?
Al buna pışt diye zıplayacağım. Boom. Buradan da böyle. Buradan da hızlı ve iniş. Boom. Sonra düşüş.
Oh.
Yapamadık. Yo zaten 2 saniye kaldı. Sıkıntı yok. Acayip hayvanlara. Emir artık alırsın değil mi kanka?
Slash mor yaz kanka.
Ben geçtim bile pompa. Ben sol sen sağ. Koş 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 nereye koş. Lan! Lan anasını ya.
Tamam.
Bebe akıllı ol.
Za. <laughs> Nasıl geçemedin?
Gerek yok.
Bize her yer Çanakkale.
İstemiyorum.
O da kule, bu da kule.
İstemiyorum kardeşim.
Gel gel gel.
İstemiyorum.
Bizde de var ata kule. Gel şuraya.
Lan üstteki balon olmasa var ya hızlıca çıkacağım ama. Acı gerek yok ya. Anam abi niye CP yapıyorsun ya? Bana geldi. Ya ben buzun üstündeyken bana CP yap, tamam mı?
Ya CP yapmadım ya.
CP CP CP. Çabuk çabuk çabuk. Adam oy son anda. Oy. Geliyorum. Böyle getirir bize. Bize her yer ah şart bize.
<laughs> Yapamasan adam değilsin, yemin edeceğim.
Kaç dakika? Sana yok adamım, lanet olsun.
20, 22 dakika olmuş.
Bu bölüm çünkü zordu, o yüzden yaptım sana.
25'te bitirelim.
Anladı. Çaktın mı köfteyi? Bam, köfteye vurdu.
Aa,
Vurdu, gol oldu. La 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 la, kaç kaç kaç.
tamam.
Aslında gidebilirdik pampa.
Anladım.
Löp löp löp. Aslında ben geçerim pampa hiç.
Dur gitme gitme gitme.
Lan oha, buraya niye tutunmadı bu ip? Zaten yaptığın yol olsun, şuna bak. Köprü yıkıldı. Köprü yıktı hayvan.
Abi salaksın ya. O kadar yaptım ya mal.
Dur. Hayır sonunda.
<laughs>
Adam be. <laughs> Bekle birazcık daha havalanmam lazım ama, tamam mı?
Hadi.
Lan.
Hadi hadi hadi.
Dur.
Yes.
Hop. Bir kere daha.
<laughs> Bir daha.
Sonra yardım keke.
Tamam.
<laughs> Lan girsene. Taha Hava Yolları ile Taha Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Uç. Taha Hava Yolları.
Lan Allah belanı vermeye.
<laughs>
Koş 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 nereye kadar? Allah korktum lan. Yuh Emir. Sanırsam maçı 25 dakika oluyor şu an. 24 dakika mı oldu? 23 dakika mı oldu bilmiyorum ama. Aynen. Aynen. Aynen adamım. Aynen. Ben şuraya geçeyim de. Burası bu son olacak. Ey, hayır kapanma. Hayır, hayır Emir, Emir. Abi nereye gittin ya?
Allah inşallah in aşağı sen. Al şunu. Kaç saniye olmuş, kaç dakika olmuş bak bakalım.
24, 25.